Avrupa'nın güvenliği Türkiye'den sorulacak. Yunan basını, Baykar-Leonardo anlaşması tesadüf değil. Dünyanın en büyük İHA üreticisi Baykar'ın İtalyan savunma sanayi devi Leonardo ile yaptığı ortaklık anlaşmasının yankıları sürüyor. Yunan basını bu anlaşma ile ilgili kritik detayları paylaşmaya devam ederken Baykar-Leonardo işbirliğinin tesadüf olmadığını, bu ortaklığın AB'nin savunma bütçesini arttırdığı zamanda geldiğini dile getirdi. Yunan basını ayrıca Avrupa'nın ortak 6. nesil savaş uçağı projesinde Baykar'ın ürettiği Kızılelma'nın Loyal Wingman konsepti ile kullanılabileceğine dikkat çekti. Dünyanın en büyük drone üreticisi Baykar'ın İtalyan Leonardo ile yaptığı ortaklık anlaşması sonrası Yunan Naftemporiki gazetesi Türkiye ile Avrupa arasındaki artan güvenlik işbirliklerine dikkat çekti.